Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir tatil arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Tariflerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere karpuzdan limonata tarifi veriyorum. Hemen malzemelerime geçiyorum. Önceden 5 dilim karpuzumu güzelce dilimledim ve yanında 5 adet limonum var. 1 tutam nane, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimiz var. Dilerseniz bu malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Bu verdiğim ölçülerle bir sürahi çıkıyor sevgili izleyenler. Bu sıcak havalarda tam size göre bu tarifim. Hemen sizler de deneyin derim. Güzelce bütün karpuzumu dilimledim. Şöyle doğradım. Evet, şimdi limonlarımızı bir kısmını rendeleyeceğiz. Bir kısmını da güzelce ortadan keseceğim. Hem suyunu hem de kabuğunu kullanacağız. Bu arada sevgili izleyenler, sıcaklarla aranız nasıl bilmiyorum ama benim gerçekten çok kötü. O yüzden bu tarz içecekler içimizi ferahlatıyor. Umarım sizler de misafirlerinizle paylaşırsınız. Gerçekten çok güzel bir içecek oluyor. Zaten limonata severler bunu kesinlikle yaparlar diye düşünüyorum. Evet, şimdi güzelce bütün limonlarımızı sıkalım. Evet, şöyle devam ediyorum. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz karpuzlu limonata tarifimi. Detaylı bilgi vereceğim sizlere sevgili izleyenler. Evet, şimdi hemen nanemizi koyalım. Hemen arkasından şekerimizi de. Bu verdiğim ölçüler tadını da çok güzel ayarlıyor. Şekerini daha fazla da kullanabilirsiniz sevgili izleyenler. Ama zaten karpuzumuz da tatlı olduğu için çok fazla da gerek olmuyor. 3-4 dakika ovdum limonlarla naneyi ve şekeri. Evet, hemen karpuzumuzun üzerine alıyoruz. Şimdi hemen blenderdan geçireceğim. Evet, şöyle size de göstereyim. Bakar mısınız sevgili izleyenler? Şöyle şimdi rengin güzelliğine. O kadar lezzetli oluyor ki. Evet, şimdi hemen sunuma geçeceğim. Ama öncesinde şöyle içine buzlarımızı atalım. Dilerseniz bu limonatayı soda ile de ikram edebilirsiniz. Şimdi hemen bardaklarıma dolduruyorum. Evet, ilk bardağımı doldurdum. İkincisini de dolduralım. Hemen şimdi size yakından da göstereceğim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.